Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha Teala ve nestağfiruh ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, bugünkü cumadan önceki sohbetimizde inşallahurrahman yine sizlerden gelen soruları cevaplamaya gayret edeceğiz. Bir kardeşimiz şöyle bir soru sormuş. Şirk nedir? Şirkten nasıl korunabiliriz? Değerli kardeşler, önce şirkin ne olduğu bilinmesi gerekir. Şirk ortaklık demektir. Şirketten geliyor. Biliyorsunuz günümüzde de bu tabiri kullanıyoruz. Özellikle ticarette iki kimse ya da iki grup bir araya gelir de bir ortaklık kurarlarsa buna şirket diyoruz. İşte şirk de bu manadadır. Yani herhangi bir şeyi Allah'a ortak koşmak demektir. Bu da Allah'ın ya zatında olur ya da vasıflarında, sıfatlarında olur. Mesela Allah'tan başka bir ilah olduğunu kabul ederse bir insan Allah'a şirk koşmuş olur. İlahlık konusunda Allah'a şirk koşmuş olur. Nitekim Kureyşli müşriklerin şirki böyleydi. Onlar Allah'a iman etmelerine rağmen Allah'tan başkalarına da ibadet ediyorlar. Onlardan da yardım bekliyorlardı. Dolayısıyla bu hem itaatta hem ibadette bir şeyi Allah'a şirk koşmak olur. Fakat şirk sadece ve sadece işte puta tapınmak gibi ibadette Allah'a şirk koşmak değildir. Bugün bizim insanlarımız şirkten bahsedildiği zaman hemen o Kureyşli müşriklerin putlara tapması aklına geliyor ve şirki sadece ve sadece puta tapmak şeklinde algılıyorlar. Halbuki bu eksik bir bilgidir. Nitekim İranlılar da iki tane ilaha inanırlardı. Ehremen ve Yezdan isimli hayrı ve şerri yaratan iki farklı ilaha inanırlardı. Halbuki ibadette şirk olabileceği gibi, yani Allah'tan başkasına da ibadet edilebileceği gibi, efendim Allah'tan başkasına da secde edilebileceği gibi, yaratmada, rızık vermede, yaşatmada, öldürmede, kanun koymada, yasa yapmada, haram helal kılmada da şirk olabilir. Mesela bir kimse Allah'tan başka yaratıcı olduğuna inansa aynı anda şirke girer. Çünkü Allah'tan başka yoktan var edici yoktur. Bugün insanlarımız yanlış olarak yaratma tabirini kullanıyorlar. Böyle diyene hemen kafir demiyoruz çünkü o manada kullanmıyor birçok kimse. Ama bunu Müslüman kullanmaması lazım. İşte harikalar yarattı, şunu yarattı, bunu yarattı gibi doğru değildir. Çünkü yaratmak Allah'a mahsustur. Yaratmak yoktan var etmek demektir. Hiçbir şey yokken var etmek demektir. Allah'tan başka hiç kimse bunu yapamaz. Biz yeni bir şeyler bulduğumuz zaman ona yaratmak demeyiz, icat deriz. İşte onu yapana da mucit deriz. İşte icat ne demektir? Var olan bir şeyi, birkaç şeyi bir araya getirip yeni bir şey ortaya koymak demektir. Yani o şey esasında tabiatta vardır. Allah'ın yarattığı şeyleri bir araya getirerek ne yapıyor? Bir şey oluşturuyor. İşte buna icat diyoruz. Çünkü ham maddeyi o şeyden yaratan o değil. Ham madde Allah'ın yaratmasıyla vardır. Dedik ki kanun koymada dedik. Hüküm koymak Allah'a has bir vasıftır. Allahu Teala Celle Celaluhu inil hukmu illa lillah. Allah'tan başka hüküm koyucu kim vardır? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hüküm koyanların en güzeli değil midir? Hakimlerin hakimi değil midir Allah diyor. Yine Allah hükmünde hiç kimseyi ortak kılmaz derken kendisinden başka hüküm koyacak, yasa yapacak kimsenin olamayacağını beyan eder Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Eğer bir kimse Allah'tan başka kendisinin de hüküm koyabileceğini iddia eder, inanırsa kendisini Allah'a şirk koşmuş olur. Yok eğer birileri bir başkalarını, bu insan da olabilir, bir sistem de olabilir. Birileri bir başka mevkiyi, makamı, şahsı hüküm koyucu olarak kabul ederse bu sefer onu Allah'a şirk koşmuş olur. Yine haram ve helal konusunda, yani haram kılmada, helal kılmada bir başkalarını haram kılıcı ve helal kılıcı olarak görürse Allah'ın haram kılma ve helal kılma vasfında onu kendisini veyahut da başkasını Allah'a ortak koşmuş olur. Nitekim Rablık sıfatı budur kardeşler. Allah'ın Rablık sıfatına kendisini ortak kılmış olur. Tevbe suresinin otuz birinci ayeti tam da bunu ifade etmektedir. İttehazû ahbarahum ve ruhbanehum min dunillahi erbab erbaben min dunillahi vel mesih ibne Meryem. Onlar hahamlarını, efendim rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Allah'tan başka Rabler edindiler. İttehazû ahbarahum ve ruhbanehum erbaben min dunillahi vel mesih ibne Meryem. Onlar hahamlarını ve rahiplerini, Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler diyor Cenab-ı Allah. Halbuki onlar bir olan Allah'tan başkasına ibadet etmemekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ilah yoktur diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayeti tam da sahabilere okurken Adi bin Hatem oraya geliyor. Hristiyandır, boynunda bir haç vardır ve bu ayeti duyduğu zaman ya Muhammed biz onları Rabler edinmedik diyor. Tam da bugünkü insanı tarif ediyor Adi bin Hatem. Çünkü Adi bin Hatem'e göre Rab edinmek nedir? Onlara tapınmaktır. Bakın Arap oğlu Arap olmasına rağmen Adi bin Hatem de Rab edinmeyi bilmiyor. Bilmediği için de diyor ki ya Muhammed biz onları Rabler edinmedik ki diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunun üzerine ona der ki ne dersin? Onlar Allah'ın haram kılmadığı bir şeyi haram kıldıkları zaman siz onlara haram diyor muydunuz? Allah'ın helal kılmadığı bir şeyi helal kıldıkları zaman siz onu helal kabul ediyor muydunuz? Evet deyince işte bu onları Rab edinmektir diyordu Allahu Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de çeşitli insanlar, çeşitli kurumlar, çeşitli sistemler Allah'ın haram kıldığı şeyleri helal kılıyorlar değil mi? Mesela Allah zinayı haram kılmış, bunlar zina serbest diyorlar. Bak, Allah'ın haram kıldığı şeyi helal yaptılar. Allah içki haramdır dedi. Bunlar hayır canım ne münasebet, içki ça- içmek çağdaşlıktır dediler. İçki fabrikalarının kurulmasına, içki üretilmesine, içkilerin satıldığı yerlere ruhsatlar verdiler. Ruhsat vermek demek, izin vermek demektir kardeşler. Evinize oturmak için oturma ruhsatı alırsınız değil mi? Ne demek bu? Bu evde oturmanıza izin veriyorum demektir. Öyleyse içki içmeye de izin veriyorum, içki üretmeye izin veriyorum demektir. Bu da Allah'ın haram kıldığı şeyi helal kılmak demektir. Yine mesela Allah kumarı haram kılmış. Bunlarsa kumarı hatta devletin bir müessesesi haline getirmişlerdir. Bizzat devlet işte Milli Piyango, bir de ismine Milli Piyango demişler. Millilik vasfını eklemişler başına. Onu bir de milli yaparak Milli Piyango diyerek oynatıyor kumarı. Yine iddia bayileri değil mi? Spor toto bayileri. Bunlar devletin eliyle oynatılıyor. Ya bizzat devlet veyahut da devletin izin vermesiyle işte özel şirketler tarafından oynanıyor. Dolayısıyla Allah'ın haram kıldığı şeyleri helal kılıyorlar. Helal kıldığı Allah'ın şeyleri de haram kılıyorlar. Mesela süt kardeşlerle evlenmek haramdır. Ama bu sistem diyor ki süt kardeşlerle evlenilebilir diyor. Buna benzer birçok şeyi Allah miras taksimi yapmıştır ve buna göre taksim yapılması lazım. Bu sistem diyor, diyor ki yani ister içinde bulunduğumuz sistem, ister başka gayri İslami ülkelerin dünyadaki İslam topraklarında hüküm süren gayri İslami sistemleri göz önünde alalım. Bunlar diyorlar ki hayır, Allah'ın yaptığı taksim gibi taksim yapılmayacak. Allah diyor ki iki erkeğe bir kadına diyor değil mi? Hayır diyor canım, ne münasebet, kadın erkek eşitliği vardır diyor. Allah'a kafa tutuyor bakınız. Allah'a karşı savaş açıyor. Kadın erkek eşitliği vardır. Bir kadına bir erkeğe vereceğim. Allah'ın bu sistemini tanımıyorum. Allah'ın bu hükmünü kabul etmiyorum diyor. Dolayısıyla bakınız her konuda Allah Allah'a karşı savaş açıyorlar ve Rablık yap, ya ilahlık yapıyorlar ya Rablık yapıyorlar. Hüküm koymada, hakimlikte Allah'ın sıfatına aykırı hareket ediyorlar. Allah'a şirk koşuyorlar. İlahlıkta Allah'a ortak koşuyorlar. Rablıkta Allah'a ortak koşuyorlar. Haram ve helal kılmada Allah'a ortak koşuyorlar. Dolayısıyla işte şirk budur kardeşlerim. Maalesef insanlarımız şirki, Rablığı ve ilahlığı bilmediği için Müslüman olduğunu iddia etmesine rağmen birçok kimseleri ilahlaştırmaktadır.
Müslüman oldukları halde birçok kimseleri Rab olarak tanımaktadırlar. Bugün mesela şeyhlerini, liderlerini ilah yerine koyan insanlar vardır. Kendilerine sorarsan onlar ilah yerine koymuyorlar değil mi? Ya yok canım, öyle bir şey yapmıyoruz biz. Biz onları Rab olarak tanımıyoruz diyorlar. Aynı Adi bin Hatem'in söylediği gibi. Biz onları Rab olarak görmüyoruz diyorlar. Biz onları ilah olarak görmüyoruz. Biz onlara itaat etmiyoruz. Biz onlara ibadet etmiyoruz diyorlar. Ama onların İslam'a uysun uymasın, Kur'an'a uysun uymasın söyledikleri her sözü emir kabul ediyorlar ve onu yerine getiriyorlar. Bu işte itaatta başkasını Allah'a ortak koşmaktır. Bir Müslüman Allah'a isyan olan yerde, Halik'a isyan olan yerde hiçbir mahluka itaat edemez. İster bu şeyhi olsun, ister bir cemaatin lideri olsun, ister babası olsun, ister anası olsun, ister bir kadının kocası olsun. Eğer bir şey Allah emretmişse hiçbir Müslüman Allah'ın emri dışında başka bir emir veremez. Eğer verirse o emredilen kimse de onun emrine ittiba edemez. Ederse Allah korusun, Allah'ın emrini bırakır da ona itaat ederse onu ilah edinmiş olur, onu Rab edinmiş olur. Dolayısıyla şirk kavramını iyi anlamak lazım. Bir de insanlar şirki Allah'ı inkar eder şekilde anlıyorlar. Böyle değil. Şirk Allah'ı inkar etmek demek değildir. Yanlış biliyorlar insanlar. Şirk Allah'a iman etmekle beraber başka şeyleri Allah'a ortak koşmaktır. Nitekim Mekkeli müşrikler Allah'ı inkar etmiyorlardı. Yeri göğü yaratan bir Allah'ın olduğuna, yağmurları yağdıran, kendilerine rızık veren bir Allah olduğuna iman ediyorlardı. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de öyle diyordu. Yeri ve göğü yaratan kimdir desen onlara Allah'tır derler. Size gökten kim yağmur indiriyor desen Allah derler diyordu. Bak, Allah'a iman ediyorlardı ama Allah'la beraber başka ilahlara, başka Rablara da itaat ediyorlardı. Dolayısıyla şirk budur. Müslüman imanını şirkten nasıl korunacağız sorusuna gelince Müslüman imanını kavileştirmesi lazım, sağlamlaştırması lazım. Tafsili ve tahkiki imanı öğrenmesi lazım. Eğer böyle yaparsa şirki tanır ve şirkten uzak durur. Eğer imanı bilemezse, Allah'ı tanıyamazsa, Allah'ın sıfatlarını tanıyamazsa, melekleri ve meleklerin sıfatlarını bilemezse, peygamberleri ve peygamberlerin sıfatlarını bilemezse, kaza ve kader, hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu, ahiretle ilgili bilinmesi gereken şeyleri bilemezse Allah korusun her an şirke düşebilir kardeşler. Ve maalesef içinde bulunduğumuz toplumun ekserisi şirke düşmekte, fakat şirke düştüğünün bile farkına varmamaktadır. Bir de küfür ve nifak vardır kardeşler. Esasında her şey ister şirk olsun, ister inkar olsun, ister nifak olsun, hepsi de küfürdür. Hepsinin ortak adı küfürdür. Bunu işleyen herkese kafir denir. Ama sadece küfrün inanış şekli farklıdır. Kafir dediğimiz zaman kafir inkar eden demektir. Kabul etmeyen demektir. Bak müşrik öyle değil. Müşrik kabul etmesine rağmen ortak koşan demektir. Ama kafir Ya Allah'ı toptan reddeder, Allah diye bir şey yoktur der ya da inanılması gereken herhangi bir şeye inanma, ina, inanmaz. İnanılması gereken herhangi bir şeye inanmazsa Allah'ı inkar sayılır bu. Ya da mesela imanın esaslarına inanmasına rağmen, yani imanın altı esasına inandım demesine rağmen ve bunu ikrar etmesine rağmen Allah'ın hükümlerinden bir hükmü kabul etmese, Allah'ın haramlarından bir haramı kabul etmese, Allah'ın farzlarından bir farzı kabul etmese o kafir olmuş olur ve inanılması gereken tüm şeyleri inkar etmiş olur. Şeytan gibi olmuş olur. Şeytana dikkat edin. Şeytan Allah'ı inkar etmedi hiçbir zaman. Şeytanın Allah'ı inkar ettiğini Kur'an-ı Kerim'de görüyor musunuz? Hayır. Tam tersine Allah onu cennetten kovduğu halde yine Allah'a yalvarıyordu. Diyordu ki Ya Rabbi bana belli bir zamana kadar müddet ver diyordu. Çünkü o müddeti verecek olanın da Allah olduğunu biliyordu. Buna gücü yetecek olanın da Allah olduğunu biliyordu. Ve dolayısıyla Allah'a yalvarıyordu bak. Diyordu ki Ya Rabbi bana belli bir süreye kadar müddet ver diyordu. Allah da tamam sana o müddeti verdim dedikten sonra diyordu ki senin şanına yemin ederim ki. Bakınız yine kime yemin ediyor? Allah'ın şanına yemin ediyor. Diyor ki senin şanına yemin ederim ki madem ki bu Adem yolu sebebiyle beni sapıttın, ben de onların neslinin önlerinden geleceğim, arkalarından geleceğim, sağlarından geleceğim, sollarından geleceğim ve senin doğru yolundan onları saptıracağım diyordu. Onların çok azını şükredenler olarak bulacaksın diyordu. Bak şeytan Allah'ı inkar etmedi. Allah'ın bir emrini inkar etti. Neydi o bir emri? Adem'e secde et emri. Allah'ın bir emrini inkar etmesi Allah'ı inkar sayıldı. Çünkü o emri verenin emrini inkar etmek, o emri vereni inkar etmek demektir değil mi? Demek ki küfür inkar demektir küfür. Bir şeyin üstünü örtmek demektir. Küfür kelimesinin manası esasında bir şeyin üstünü bir şeyle örtmek demektir. İşte inkarcı insan da inanılması gereken şeyleri inkarıyla örttüğü için ona kafir denilmiştir. Bir de nifak vardır ki bu nifak olana da münafık denir. O da kalbinde küfür olduğu halde, kalbinde iman olmadığı halde, kalbinde inkar olduğu halde dış görünüşü itibariyle Müslümanlar içinde yaşayıp ya Müslümanlardan elde edeceği menfaatler sebebiyle veyahut da Müslümanlardan çekindiği için Müslüman gibi görünür. Esasında Allah katında kafirdir o. Çünkü Allah onun kalbini bilmektedir. Ama Müslümanlar kalbini bilemeyeceği için, dış görünüşüyle Müslüman gibi göründüğü için Müslümanlar ona Müslüman der. Mesela Müslümanlar gibi namaz kılar, Müslümanlar gibi oruç tutar, Müslümanlar gibi zekat verir, Müslümanlarla beraber hacca gider, hatta Müslümanlarla beraber cihada gider. Dolayısıyla dış görünüşüyle Müslüman gibi göründüğü için Müslümanlar dış görünüşe göre hüküm verecekler için onlara ne derler? Müslüman derler. Ama Allah kalbini bildiği için onlara kafir der Allah. Nitekim ve minen nasi men yegul amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimu'minun diyor. Diyor ki insanlardan niceleri vardır ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler ama onlar iman etmemişlerdir diyor. Yani insanlara iman etmiş gibi görünürler ama Allah onların iman etmediğini bildiği için onları Allah katında kafir saymıştır.
Demek ki nifak da budur. Hazreti Huzeyfetül Yaman der ki Allah Resulü'nden sonra nifak gitmiştir der. Bundan şöyle bir şey anlaşılmasın. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanından sonra nifak yoktur, münafık yoktur anlamında değildir bu söz. Ne demek bu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında münafığı ayetler tespit ediyordu. Yani münafıklar bir olay işliyorlar, bir iş işliyorlar, bir nifak işliyorlar. Onun üzerine hemen bir ayet geliyordu ve onların münafık olduğunu beyan ediyordu. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ayet gelmeyeceği için, münafığın da kalbini biz bilemeyeceğimiz için kim münafık kim Müslüman bilemeyiz. Bundan dolayı Hazreti Huzeyfetül Yaman Allah Resulü'nden sonra nifak yoktur derken bunun için demiştir. Değilse münafık olabilir. Özellikle gayri İslami toplumların içinde yaşayan Müslümanların cemaatine, gruplarına sistem tarafından casuslar sokulabilir. Bunlar Müslüman olmadıkları halde Müslüman gibi görünürler. O, o gruba zarar vermek için, o grubu yıkmak için öyle gayret sarf ederler, öyle gayret sarf ederler ki işin başında, işin ta temelinden başlayıp tepe noktasına kadar gelirler. Verilen her hizmeti yaparlar. Sadık görünürler, azimli görünürler ve Müslümanlar da onların dış görünüşüne bakarak onları yönetimlere getirirler. Hatta başkanlıklara getirirler ve sonradan Müslümanları tarumar ederler. İşte bunlar münafıktır ama Müslümanlar bilemezler. Böylelerinin münafık olduğunu nasıl bilebiliriz? Ya daha sonra kendileri itiraf ederler, yapacaklarını yaptıktan sonra biz Müslüman değildik, biz sizi yok etmek, size zarar vermek için sizinle beraber bulunmuştuk derler. Ancak o zaman onların münafık olduğunu anlayabiliriz. Veyahut da kendisi gibi münafık olarak İslami sistemlerin içine giren birisi daha sonra ihtida eder, İslam'la tanışır, tevhid ehli olur. O der ki bak falan münafıktır. Bu benimle, ben de öyleydim. Benimle beraber işte şu gaye için girmişti. Dolayısıyla bunun amacı budur der. Ancak onun şahitliğiyle münafık olduğunu biliriz. Değilse hiç kimsenin kalbini bilemeyeceğimiz için hiç kimseye münafık diyemeyiz kardeşler. Bu itikadi nifaktır. Yani küfür olan nifaktır bu. Ama bir de ameli nifak vardır ki kalbinde iman olmasına rağmen, bak Müslüman bu ama yaşantı bakımından münafığın sıfatları var bunda. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu üç sıfat kimde olursa kamil bir münafık olur dediği şey budur işte. Ameli nifaktır. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Kendisine emanet verildiği zaman emanete hıyanetlik yapar. Bakın bu üç tane sıfat da münafığın sıfatıymış. Müslüman Müslüman olmasına rağmen bu sıfatlarla sıfatlanırsa dış görünüşü itibarıyla kafir, münafığa benzediği için mecazi anlamda münafık diye sıfatlanır. Tamam mı kardeşim? Değilse ona kafir, münafık dememiz onun kafir dememiz anlamında değildir. Yani dış görünüşü itibariyle münafık demektir bu. Aynı bugün Müslümanların Müslüman olduklarını iddia etmelerine rağmen kafirlerin birçok sıfatlarıyla sıfatlanması gibi. Mesela içki içmeleri gibi, kumar oynamaları gibi, namaz kılmamaları gibi. Ki namaz biraz daha farklıdır. Çünkü namazın dışında hiçbir günah hakkında sahabiler ihtilaf etmemişlerdir. Yani o günahı işleyene kafir dememişlerdir. Ama namaz kılmayan hakkında ihtilaf edilmiş.
Sahabilerin birçoğu Müslüman olduğunu iddia etmesine rağmen ve namazın farz olduğunu kabul etmesine rağmen e, namaz kılmayanı kafir saymışlardır. Nitekim bugün dört hak mezhep diye bildiğimiz Hanbeli mezhebi de bir vakit namazı kılmayan bile kafir olur demiştir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bu konuda hadisleri var. El ahdüllezî beynena ve beynehumus salah ve men tereka fekat kefer. Kafirlerle bizim aramızdaki fark namazdır. Kim onu terk ederse kafir olmuştur diyen Allah Resulü. İnne beynel abdi ve beyne şirki evil küfrü terkü salah diyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu hadislere dayanan sahabilerden, tabiinden, etbai tabiinden birçok alim namaz kılmayanı kafir olarak saymışlar. Ama ehl-i sünnetin çoğunluğu, işte İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ebu Hanife gibi bazı alimlerse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisine dayanarak ki o hadiste şudur: beş vakit namazı kılan hakkında Allah'ın onu cennete koyacağına dair vaadi vardır. Ama kim bunu yapmazsa Allah'ın ona öyle bir vaadi yoktur. Allah dilerse ona azaplandırır, dilerse de affeder hadisini delil alarak eğer kafir olsaydı namaz kılan bir kimse Allah onu affetmezdi. Halbuki burada dilerse affeder, dilerse azaplandırır diyor. Öyleyse buradaki namaz kılmayan kafir olur şeyini ya inkar ederek kafir olur şeklinde anlarız veyahut da küfranı nimet olarak anlarız demişlerdir. Bundan dolayı da e, bu namaz meselesi ihtilaflı bir meseledir kardeşler. Ama eğer bir kimse önemsemezse, namaz kılmayı önemsemezse, azabından da korkmazsa İslam alimlerinin hepsi bunun küfür olacağını söylemişlerdir kardeşler.